Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsunuz? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız. Şimdi yeni güncelleme ile birlikte gelen Halloween etkinliği tekrar bizimle. Bildiğiniz üzere yani bu da burada açık kalmış. Bu çemberi açmak için arkadaşlar bu kapıya yaklaşmanız yeterli. Halloween etkinliğinde oluyor genelde. Ortada durduğunuz zaman da belli bir süre sonra üstünüze gelecek hepsi. Bakalım ne kadar sürede gelecekmiş. Şu benim Demon'a benziyor. Şunlardan birisi Demon gibi ağzından duman çıkıyor. Evet. Gelmemekte ısrarcılar. Bu ne? Ya bunların hiçbirini alamıyoruz. Aha geliyorlar. Evet. Evet. Bu kadar da. Bir geçeyim mi? İzin ver. Heh. Normalde önceki yılki Halloween etkinliğinde arkadaşlar şöyle bir küreye sahip olmuştuk. Bakalım bu sefer hangi küreye sahip olacağız? Nasıl bir küreye sahip olacağız? Hep beraber onu göreceğiz. Alttaki etkinliklerde de gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni yılın ve Paskalya etkinliğinin küreleri var. Şimdi hemen hızlıca bir bakalım neler diyormuş. Bu arada çok sevdim bunu. Öncekinden çok daha tatlı durduğunu söyleyebilirim. Yani öncekinden çok daha güzel duruyor lobi. Evet, iki bin yirmi üç etkinliğine başlayabilirsin diyor. Herhangi bir zorluk modunda oynayabilirsin diyor. Ve ayrıyetten hani, e, ağzında bir yerde not varmış. Onların hepsini toplayıp kamp haritasına gidip e, kazanın içerisine atmamız gerekiyor diyormuş. Şimdi hemen çıkalım bakalım buradan. Onaylayalım. Ses İngilizce'de kalsın. Almanca yapalım, Almanca konuşalım. Tamam. Hemen çoklu oyunculuğa girelim. Herhangi bir zorluk modunda diyor yeterli diyor. Şimdi o zaman bir Tanglewood'dan başlayalım. Kaç tane harita var? üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane harita var arkadaşlar. dokuzunda da bakalım önceki gibi kurabiye mi veriyor acaba yoksa bu arada akıl sağlıklarımız olduğu için şimdi kim akıl sağlıkları eklendi mi? Daha ne kadar satın aldım?
Akıl sağlığı bende.
Eklendi mi? Tamamdır. O zaman Tanglewood'dan başlayalım bakalım. Profesyonel modda başlayalım. Verecek mi? Evet geldik. Neymiş görevlerimiz? Hayaletin fotoğrafını çekin. Ekibinin bir üyesi aktiviteye şahit ol. E M F okuyucu diyor. Bu arada arkadaşlar e, yeni, yeni bir güncelleme gelmiş. Artık buradan bakıp dotsu ya da herhangi bir şey göremezsiniz. İyice yanına yaklaşıp öyle bakmak zorundasınız. Yoksa bekleme ekranına geçiyor. Hemen bir tane fener alalım. Bir tane fotoğraf makinesi, bir tane de E M F alalım, gidelim. Tabii önceki Hollywood, sen de kamera al.
Ben de alayım.
E, termometre al. Bir tane de U V light al. Şimdi önceki arkadaşlar görevde burada biliyorsunuz.
Aynen o zaman ben kameramı bırakıyorum.
Tamam. Burada biliyorsunuz ki bir tane tabak vardı ve içerideki kurabiyeleri toplayıp daha sonradan gelip bu tabağı alıp hayaletin olduğu odaya bırakmanız gerekiyordu. Şimdi
Termometre al dedin başka?
U V light, kamera.
Evet.
Kamerayı tripodla alabilirsin. Heh.
Aldım.
Şimdi buralarda şeye benzer hiçbir şey görünmüyor. Evet, girdik içeri. Hemen bir bakalım lanetli eşyamız neymiş. Müzik kutusu yok. Ağzımızdan duman çıkıyor her yerde. Acaba kapıyla mı alakalı?
Işıkları açsaydık önümü göremiyorum.
Tamam, hemen açayım ışıkları. Bir saniye, şuradan şöyle. Evet, ışıklar alt tarafta. Karşı tarafta ışıklar. Açtım. Şimdi ilk önce şuralara bakmak istiyorum. Buranın da lambasını... Ah, teşekkür ederim.
Tamam.
Burada bir şeyler var mı? Yok. Saklanacak yer var.
Kamerayı şimdi şöyle ortaya koydum mutfağa doğru.
Tamamdır.
Sıcaklık bakıyorum.
Bu tamamdır. Bu arada kemik de arıyoruz. Sıcaklar artık eskisi gibi anında göstermiyor. Birinci... Aa, burada. Bu ne? Hemen alalım bakalım ağzındakini.
Ne yazıyor?
Evet, diş lazımmış. Yani bunu böyle alıp götürmemiz mi gerekiyor? Şunu ben bırakayım geleyim be. Lanetli ayna var bu arada. Çektim fotoğrafını. Şunları da şöyle bırakayım. Eşya alır gelirim.
Termometre nasıl oldu şimdi?
Termometre bırakacaksın. Eğer hayaletin odası olduğunu düşünüyorsan. sıfır ile beş arası ağzından duman çıkıyor. Artık eskisi gibi şey vermiyor. Dondurucu soğuk. sıfır ile e, eksi beşin altına düşüyorsa eğer dondurucu soğuk var demek.
Zorlaşmış. Ama E M F'le dolanmak daha mantıklı.
Yani aynen öyle. Ama E M F bilemedim.
Gelirken bir tane fener getirsene.
Getireyim. Lanetli eşyamız var. Ayna. İstiyorsan ona bakalım. Fotoğraf çekmiş miyiz? Çekmişiz.
Şöyle bir etrafı bir dolanalım. Herhangi bir yerde bir bozukluk, sıkıntı var mı?
Şu haçı şimdilik şöyle attım. Şunu şöyle attım. Bakayım bakayım neredeymiş. Bilgisayarlı odada. Evet. Selamünaleyküm. Aa, kemik buradaymış.
Ultraviyoleyi de yere attım.
Radyo açtı.
Hemen E M F.
E M F şu anda üç gibi görünüyor. Ben bir akıl sağlığı hapı alayım geleyim. Ölmemek için. Hemen hızlıca gidelim. Kar yağıyor.
Kameranın yerine bak.
Bir saniye. İlk önce şunu biçeyim. Şuradan. Yok. Ee, şeyin yatağın üstüne ya da kapının oraya koy kamerayı. Geliyorum. Tuz alalım. U V light var mı yok mu ona bakarız. Evet.
Yukarıda kalıyor burada ya. Kapının oraya koyacağım.
Tamam. Şimdi ve hemen şunları bana ver. Etkileşime girmiş misin? Bir yerlerde etkileşim var mı? Termometreyi nereye attım dedin?
Önünde hemen yatağın ayak ucunda. Defter getiriyorum bir tane de.
Yatağın hemen ucunda. Ee, dondurucu soğuk var.
Tamamdır.
Kanıt. Dondurucu soğuk. İnşallah demon falan değildir. Hemen bir haç alalım. Korkarsa odasını değiştirirse hemen anlarız. Tabii bu bir level haç olduğu için koruyuculuğu birazcık tartışılır. Şunu şöyle koyduk. Ben bir şey deneyeyim. Telsiz.
Bir saniye defteri koydum.
Aa, şey dots getir bir tane de.
Ben.
Şş, kamera neredeydi? Heh, burada. Ben bakayım bir küre müre var mı? Bunda da göremem ki kürenin varlığını.
Dost şu siyah çubuk mu oluyor?
Evet.
Ne kadar çok değişmiş.
Onların hepsi birinci leveller.
Yani videolardan gördüğüm kadarıyla da canlıda daha da farklı.
<laughs> Şu kameranın ekranından bakmaya çalışsana. Bir şeyler görebilecek misin?
Nerede?
Al eline, normal küre bakıyormuş gibi yap. Aa, bir saniye bir şey attı, bir şey attı. Ne attı?
Gece görüşü var.
Neye vurdu ki? Bir şeye vurdu.
Dondurucu soğuk var. Ağzımızdan duman geliyor.
O ağzından duman geldiği zaman dondurucu soğuk olmuyor bu arada. Ama dondurucu soğuk var evet. Şunu şöyle atsak dotsu
Radyo, radyoyla mı? Diğer dostu getireyim ben.
olur. Birini şöyle atalım. Geçerse görelim.
Bunları biz nasıl ikinci seviye yapacağız? Üçüncü seviye.
İşte şey yapar, level alarak yapabiliyorsun.
Ben bir hemen telsiz deneyeyim bu arada sen dışarıdayken. Elimdeyse telsiz aynen. Bir tane fotoğraf makinesi alayım. Cama vurdu.
Camdan sana bakıyorum.
Cama vurdu sanırım. Evet, parmak izi var. Kanıtlardan bu U V light işaretliyoruz. Demon, Jinn, Hantu, Mimic. Bir telsize gerek var mı? Var. Hayalet küresi olacak. Dots olmayacak. E M F beş ya da hayalet yazısı. Demon.
Nereden anladın?
Abi neden? Ya hayalet yazımız var. Hayaletimiz Demon. Etkileşim verdi. Tekrar çeksem yazı verecek.
Nereden anladın Demon olduğunu?
Hayalet yazımız var çünkü.
Dondurucu soğumuz var. Başka?
Ee, parmak izi var. Bir de hayalet yazımız var.
Tamam buraya.
O zaman buna gerek kalmadı. Şimdi tuzu dökelim. Bu ya telefon çaldırdı. Nerede buranın telefonu? Olur da tuzu bozarsa birazcık yavaşlıyor muydu bunda acaba?
Buraya nerede?
U V burada elimde.
Ben bir tütsümü alayım derime. İşler biraz sıkıntılı gidiyor.
Aynen aynen tut, tut, tütsü çakmak al mutlaka. Bana da getir. Şunlara basarsa bozulmuş tuzdan fotoğraf alırız diye düşünüyorum. Burada saklanacak yer var mı? Yok.
Dün attım. Kibrit attım. Yo, akıl sağlığı şeyi sesi çok iyi olmuş.
Onun üç leveli daha efsane duruyor bu arada. Tamam. Burada yapacağımız bir şey kalmadı. Aslında çıkabiliriz ya da görevleri de tamamlayabiliriz.
Görevleri tamamlayalım.
Hayal fotoğrafı Demon'ın hayal fotoğrafı mı çekelim?
Daha heyecanlı. Çekerim. Var mı pozu onda?
Poz olmasa gerek yok. Çektiğimiz zaman görev verecek, sayacak da saklanacak yer var mı?
Burası? Yok. Hmm.
Tamam, burası var. Direkt çekip içeri girebilir miyiz? Şöyle yapacağım. Evet, ışıkları kapattı.
Işıkları geçti.
Aşağı ineyim de bir ışıkları açayım geleyim hemen.
Abi mumla yolumu bulmaya çalışıyorum.
Açacağım şimdi, açacağım, bekle. Açtım.
Açtın da sen buranı. Ha. Bir çıkayım bir çıkayım bir çıkayım şuradan.
Nereye çıkıyorsun ya? <laughs>
Korktum. Her yer kapkaranlık olunca.
Aktiviteye şahit olmamız lazım. Hayatın fotoğrafını çekmemiz lazım.
Tamam.
Bence
Aynayı kıralım. Fotoğrafı çekelim. Tütsüleri yakalım. Aktivite şahit olalım. Gidelim.
son güncellemeden sonra veriyor mu bilmiyorum bu arada. Kapıya dokundu.
Tamam. Orada tuza basar yavaşlar diye düşünüyorum.
Şuraya bir tane şey bırakalım. Şöyle.
Tütsü çakmak bakayım. Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Fotoğrafı kim çekiyor?
Ben çekeceğim de bir saniye şunları şöyle koyarsam.
Aynayı kırayım mı?
Kır bakayım, inşallah ölmeyiz. Tütsünü al eline.
Bir tanesini kapat, bir tanesini kapat şeyin kapının.
Şurayı kapatayım. Heh, öyle girelim içeri.
Hı, aynen. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başça bak yapıyorum.
Tamam.
Kırılmıyor.
Kırılır şimdi.
Hala kırılmıyor. Kırıldı.
Kırıldı. Tütsü bastım.
Ben tütünü yaktım. Ben de basmıştım.
Hayalet fotoğrafı vermeyecek bence.
Niye?
Bilmiyorum. Verseydi şu anda şey yapardı.
Kapattım.
Bizim burada olduğumuzu biliyor bu bu arada. Önümüzden geçti. Bitir artık.
Üf, gerildim.
Normalde arkadaşlar Demon odasına haç koyduğunuz zaman korkar ve odasını değiştirir haçtan. Bitti.
Demek kaç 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 kaç.
Evet. Tam görevi yapabilmiş miyiz? Yapamamışız.
Niye?
Çünkü avdayken hayaletin fotoğrafını vermiyor.
Vermiyor.
Evet, şunu kapatalım. Bakalım.
Ciddi diyorum.
Evet.
Çok çok iyi olmuş.
Hayaletin türünü doğru bildik. Bilmiyorum, bu hayaletin türünü doğru bilip e, aldığımızda ya da bilmediğimiz zaman aldığımızda kabul ediyor mu etmiyor mu hiçbir fikrim yok. Araştırma bonusu almışız arkadaşlar. Günlük görevleri yapmışız. Hemen atlayalım. beş yüz dolar para kazandık. Şimdi ilk bilgimizi aldık.
Ben.
İkinci kartımızı almadan önce ikizimi çağırıyoruz hemen. Evet. Şimdi anam tipe bak, çok tatlı yapmışlar.
Şimdi farkımız olsun.
Tipe bak. Aa, ortasına arkasına girebiliyorum. Görüyor musun?
Hadi söyle bakalım kemikleri.
<laughs> Burada da arkadaşlarıyla, burada da arkadaşlarıyla oturmuşlar. Sohbet ediyorlar.
Evet, şimdi hemen ikin, ikinci evimize girelim.
Eşya ekleyin.
İkinci evimiz dokuz tane ev var.
Kaç tane ev var görev? Bütün evleri mi gezeceğiz?
Görevde toplam dokuz tane ev var İlayda. E, dokuz tane evde ağzında not bulunan şey bulman gerekiyor. Daha sonra en son kamp haritasına gidip o notların hepsini şeyin içine atacaksın.
En son kamp haritası mı?
Evet, en son kamp haritası. O da çok fazla kasıyor. Bilmiyorum neler yapacağız.
Oyunu eşya ekleyecek misiniz?
Ekliyorum şu anda. Hepsini ekledim. Ekle, satın al, ekledik. Şimdi ya akıl sağlığı hapını ben niye ekleyemiyorum? Ben anlamadım ya. Tamamdır.
Eklendi.
Ekledim. Şimdi hemen hazır verelim ve başlatalım. Geldim.
Geldin mi?
Evet. Görevlerimiz neymiş? E M F okuyucu, parabolik mikrofon, hareket sensörü. O hepsi çok güzel. Bir tane kamera alalım. Bir tane de E M F alalım. Bir tane de fener alalım. İçeri girelim bakalım. Şimdi anladığım kadarıyla bir tane var. O yüzden diğerlerine bakmamıza hiç gerek yok. Tarot kartı var.
İlayda kankim feneri ben sana bıraktım.
Tarot kartı var.
Önce ben bu ışıkları yaksak.
Hemen yakalım. Yukarıdan bir ses geldi ama. Evet, burada bir yerde var mı? Yok. Burada saklanacak yer var. Tamam. Işıkların olduğu yerde saklanacak yer var. Ay, çıkamadım. Şimdi şuralara bir bakalım.
Şimdi kamerayı şuraya attım. Şimdi
Gamze Eno korkuyor mu?
Ney?
Eno
He.
birazcık bir de oyun değişmiş ya iyice.
korkuyor mu?
Korkuyor ya. <laughs>
Bence hayatımda gördüğüm en korkusuz erkek.
Bu odada kapılar hep açık. Bu odadan çok şüphelendim şu anda.
Aa, şu anda aşağıda lambayı kapattı. Çeksen verir mi? Bence verecek.
Aşağıda mı?
Evet, aşağıda lambaları kapattı. Şeyin. E M F üç bu arada. Bu banyo bu tarafta. Holde, aşağı katta olabilir. Yani, e, şöyle bir bakalım. Gerçi burada öyle bir şey yoktu. Çok yaşa.
Bunun kamerasını kim aldı tripodun?
Şalterler kapandı. Şalterler
Işıkları gene kapattı. Bu arada bu jin değil.
Bu nerede ışıklar? Açayım.
Açıyorum, açıyorum. Sürekli ışıkları kapatıyor. Bakayım bunda verecek mi etkileşim?
Bir şey söyleyeceğim. Su sesi geliyor. Tamam, yerini buldum hayaletimizin.
Mutfakta değil mi?
Mutfakta değil, banyoda.
Bir şey söyleyeceğim. Tripodun üzerindeki kamerayı kim aldı?
Ben aldım tripodu.
Kamerayı kim aldı?
Kamerayı da ben aldım.
Çekeyim bir saniye. O ne?
Bir dakika.
Bunun içine ne dönüyor böyle? Görüyor musunuz?
Hayır.
Neredesiniz ki?
Bir çek kafanı bak bak.
Kafayı yemişsin Gamze.
Bunun içine bir şey dönüyor.
Çık bir çık bir çık bakayım.
Kamerada görürsünüz.
Burada sen kafayı yemişsin.
Dur bakayım şunu kapatayım.
Biraz korkutucu ama olsun.
Gerçekten içinde bir şey dönüyor.
Gamze şu şey, notları bana söyle de bakayım nasıl neye benziyor. Çok merak ettim.
Dur ha onu arıyorduk. Aşağıda yok. Aşağıdakine baktık. Şimdi yukarıya çıkalım bir.
Bir tane mi bulacaksın?
Bir tane var.
Bulduğunda bana söyle ben de bakayım.
Tamam.
Aşağı iniyorum şimdi.
Tamam. Kemik arıyorum ben bu arada. Gerçi kemik burada bir yerde değil de aşağıda bir yerde olması lazım ya. Hayaletin odası da oluyor genelde. Hareket sensörü görevimiz var.
Burayı niye bırak? Bu yine suyu açtı. Fotoğraf makinesi kimde?
Ben de.
Bir de bu yine suyu açtı gitti.
Atayım mı buradan aşağı?
Aa, atarsan düşecek Gamze.
Al. Çok da aşağı gitmedi.
Gitti bu kadar.
Al. Attım.
I M F kaç? I M F olan kim elinde?
İyi, ben de ileride burada şey var. Kemik var.
Ne? Nerede?
Alayım mı kemiği? Fotoğraf makinesi lazım.
Çekeceğim bekle. Hangi odada?
Banyoda banyoda. Şimdi.
Öyle sen ne yapıyorsun?
Hangi kemikmiş ona baktım.
Gamze gördüğünde söyle o şeyin notu bana.
Tamam. De burada bir yerde olması gerekiyor. Niye buraya koymamışlar mı? Unutmuşlar mı?
Parmak izi var.
Parmak izi mi var? Son son fotoğrafı kim çekti?
Ben bir tane kart buldum. Üstünde canavarlar var.
Ben kemik fotoğrafı.
Sağ tıka basayım mı?
Ne kart buldun üstüne canavarlar var. O tarot. At onu yere.
Basayım mı sağ tıka?
Hayır basma.
Vermemiş Gamze.
Neydi?
Vermemiş yani benlik bir durum yok.
Neydi o?
E, kirli şey, e, parmak izi.
Parmak izi çok yakından çektiysen vermez zaten.
Vermedi. Yapacak bir şey yok. Tekste kalmış. Tamam. Gideyim. Ben sana.
Abi benim ışığım yok ya.
Işın yok o yüzden benimle birlikte dolaşıyorsun. <laughs> Şurada.
E bir tane kamera kayboldu zaten. Nereye gitti anlamadım.
İlayda atmıştır bir yere ya.
Yok.
Evet.
<gasps>
Aa, şalter attı.
Işıkları kapattı.
Bu arada jin değil dedik. Jinin üstüne hemen çizelim. Şimdi hemen hızlıca. Evet burada değil. Şunları şöyle kapatalım.
Çok yanlış bir yerde video çekiyorum ama sen bilirsin.
Şurayı şöyle kapatalım.
Bir şey söyleyeceğim. Işık nerede?
İleride ışık.
Bir şey düştü burada. Ay benim biraz korktum.
Garajda ileride ışık garajda.
Bir dakika. Ben bir akıl sağlığımı sıfırlayayım.
Ben açayım ışığı. Parmak izimiz vardı değil mi?
Hı hı.
Açtım. Burada saklanacak yer vardı. O yüzden buranın ışığını açıyorum. Daha sonra kapı açtı. Hangi kapıyı açtı?
Bu kapı.
Tamam, bunu açtı. Bir saniye.
Ee, akıl sağlığım biraz düşmüş bence.
E M F üç. Neylerde?
Akıl sağlığım düşmüş.
Parmak izi.
Bir saniye.
Dedim zaten parmak izini.
Parmak izi verdi. Tamam. E, haç.
Şey yandı. Uy.
Tamam, bak, tam çektim.
Fotoğrafını çek.
Tamam.
Bir saniye ya.
Ben çıkıyorum ya. Siz biraz takılın.
Dediği şeye bak.
Nerede ki bu? Nereye koydular?
Aç bir yandı, bir yandı.
Aklı gitti hemen.
Ciddi benim aklım gitti.
Aa, benim akıl sağlığımdan dolayı yandı herhalde.
Evet, bence söylemiştim ama.
Ben hemen bir tane akıl sağlığı hapı alayım.
Vallahi
Yükseldi mi? Bir tane daha alayım mı? Gerek var mı ki? Bir tane daha alayım ben. Hareket sensörü götürdünüz.
götürdüm.
Tamam.
U V'de var.
U V de var. Ben bir araba gitmiyor.
Ben şey U V'de şu parabolik.
İyi, nerede bu, nerede?
Bunu şu açıdan koyarsın.
Parabolik vermiyor.
Enes çıkarsa tabii.
Acaba şöyle açayım.
Şunu.
Burada bir yerde mi? Değil. Zaten parlayan bir yapıda. Yani çok az ışığı var. Parlıyor ama. Burada da değil. Burada mı? Nereye koydunuz ya? B on iki eksikliği.
Bulamadın mı hala?
Hayır.
Buradan çıkmam lazım. Bir dakika, ben buraya çok çabuk sıkışıyorum ya. Tamam.
Niye parabolik çalışmıyor? Öyle baksana, parabolik bende mi çalışmıyor?
Ver Enes bakayım.
Attım.
Çok fazla da ışık aç. Aha burada buldum. İleri gel bak, böyle bir şeye benziyor.
Dur bakayım. Hangi odadasın?
Bebeğin olduğu odada. Bebeğin olduğu odaya gel bak.
Ne var bu ne?
Tamam, tüm görevlerimiz tamam.
Bekle dur. Aldım elinden. Bana elma diyor. Üç tane elma. Bak üstüne bak istiyorsan.
Göremiyorum ki ben.
Yerde yerde.
Ha.
Gördün?
Ölü rot üç kere diyor.
Isırılmış elma.
Hı.
Üç tane elma lazımmış ona.
Nereden bulacağız?
İşte kamp haritasında vardır diye düşünüyorum. Yani bunların hepsini attığımız zaman yeterli olacağını düşünüyorum. Bütün görevlerimiz tamamsa çıkabiliriz. Hayaleti bulduk mu?
Hayır.
Buraya saklanılmaz.
Şeyde var. Ee, dondurucu soğuğa baktık mı bu arada?
Ben baktım yoktu şu anlık bir şey. Nerede var? Şeyde var neresi?
Garajda var. Garajda var. Ben şunu bir arabaya bırakıp geliyorum hemen. Sanırım sinek öldürdüm. Hayır, öldürememiş.
Arabanın sesi duyuldu.
Neyin?
Yap, a- hayalet yazısı.
Hayal teslim var. Fotoğrafını çek. Evet, e, Polter Polter Demon Myling.
Mali.
Bunu şöyle bırakalım.
Başka neyimiz var?
Ee, şey olmayacak. Dots olmayacak. Küre olmayacak. Ruh telsizi olabilir. E M F beş olabilir.
Ruh telsizi almadım.
Dondurucu soğuk olabilir. Ruh telsizi almadın. Sildik. Demon ya da Myling olacak.
Mining diyorum. Çıkalım.
Myling mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam. Myling diyelim, çıkalım.
E M F beş almadık ki ama.
Ama dondurucu soğuk da yok.
Yani bilmiyorum. Dondurucu soğuk son bir kez bakayım ben.
Bak da gel.
Doğru.
Bak bakayım son bir kez dondurucu soğuk.
Anlamıyorum ki ben bundan.
Ben bakayım.
Sıfırın biraz üstünde.
Sıfırın biraz üstündeyse dondurucu soğuk yok. O zaman Myling olacak. Tamamdır. Çıkabiliriz.
Çünkü ruh telsizi de dene oradayken.
Çıktım. Bu arada şeyin tütsünün yanma efekti efsane olmuş.
Şimdi hacın yanma efekti üf.
Kitabın efekti de çok iyi.
Hacınki çok fena. Kazanmak önemli değil.
Bakalım bir. Kabul edecek mi? Evet, hayatımızı doğru bilemedik.
Sadece seviye açılmadı.
Evet, hayatımızı doğru bilemedik ama bütün görevleri yaptık. Bakalım doğru bilemediğimizde de bize veriyor mu? Veriyormuş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım tekrar olacak mı? Sizi bununla uğurlayalım. Evet, oldu. Hemen ortasına geçelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hani gelmedi.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Phasmophobia videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.